Dünya şampiyonluk kemerini kazandığım maç yaklaşık 2 dakika 45 saniye sürmüştür. Adamı knockout'la indirdim. Dünya şampiyonluk kemerini Tayland'ın dünya ünlü tanınmış dövüşçüsü Buakav'dan, Buakav'ın öğrencisini yenerek kazandım. Ben Ömer İlhan Yılmaz, 31 yaşındayım. Muay Thai dövüşçüsü ve antrenörüyüm. 2014 yılından beri bu işi profesyonel olarak yapıyorum. 2016 ve 2017 yıllarında Hong Kong'da olan WMCA1 turnuvalarında ikincilik ve üçüncülük aldım. 2017 yılında Bangkok'ta olan WMO, World Muay Thai Organization'da şampiyonluk, dünya şampiyonluk kemerini aldım. Dünya şampiyonluk kemerini Tayland'ın dünya ünlü tanınmış dövüşçüsü Buakav'dan, Buakav'ın öğrencisini yenerek kazandım. 2017 yılından beri Kolezyum'dayım. Burada antrenörlük yapıyorum. Asıl branşım Muay Thai, bunun haricinde kickbox, boks dersleri de veriyorum. Martial Arts, dövüş branşlarının genel adı. Benim profesyonel olduğum alan Muay Thai. Muay Thai Tayland'da ortaya çıkmış, yumruk, diz, dirsek ve tekmelerin kullanıldığı sert bir dövüş sanatıdır. Muay Thai Tayland halkının savaşlarda düşmanlarını bertaraf etmek için geliştirdikleri savaş ve dövüş sanatıdır. Muay Thai antrenmanı içerik olarak temel teknikler, ondan sonra gölge boksu, kick pad, lapa dediğimiz çalışma ve torba antrenmanı. Ayrıca bu öğrendiğimiz hareketleri karşılıklı olarak yaptığımız sparring denilen maç antrenmanı şeklinde ilerliyor. Sağladığı yararlar kişinin gün içerisindeki stresi ve kötü enerjiyi atmasında faydalı olacaktır. Daha sakin, kaygısız ve gün içindeki olaylara daha öngörülü bir şekilde yaklaşmanı sağlayacaktır. Gençlerde ve çocuklarda olan dikkat eksikliğini antrenmanın düzenli yapılması halinde eksiltecektir. Yani daha dikkatli olmasını sağlayacaktır. Bedensel zekayı ve koordinasyonu geliştirecektir. Herhangi bir kendimizi korumamız gerektiren bir durumda en basit şekilde karşı tarafı etkisiz hale getirmeyi öğretecektir. Ve tabii kendimize olan güvenimizi arttıracaktır. Vücudumuz daha sağlıklı bir hale gelecektir bu sporu yaptığımız sürece. Şimdi genelde insanlar yapabilir miyim diye soruyorlar. Şimdi bu sporu yapabilir miyim diye bir şey yok. Herkes yapabilir. 7'den 70'e herkes yapabilir. Önemli olan başlamak. Çünkü zaten herkesin yapabileceği bir seviye var. O seviyeyi belirleyip oradan ilerliyoruz. Önemli olan yani ilk adımı atmak, başlamak. Gerisi gelecektir. İnsanların hani bağışıklık sistemini güçlendirip daha sağlıklı olması için ve kendini özellikle koruması için bu dönemde bu sporu yapmasını tavsiye ediyorum ve Kolezyum'a bekliyorum.